Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altına ilişkin son tahminini kamuoyu ile paylaştı. Memiş, piyasalarda ayrışmaya neden olan bir sürecin yeniden patlak verdiğini söyledi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, rekor üstüne rekor kıran gram altının geleceğine dair yeni tahminlerde bulundu. Merkez Bankası'nın faiz kararını da değerlendiren Memiş, güven vurgusu yaptı. İslam Memiş, gram altında 1800 lira ve üstü için iddialı açıklamalarda bulunurken, bunun nedenini bu kez dolar değil, ons altın kaynaklı olarak ele aldı. Memiş, bu yükselişin nedeni, yılın ilk yarısında dolar Türk lirası kurundaki yükselişlerin nedeni, gram altın TL'de rekoru getirdi. Ons altın yavaş yavaş toparlanıyor ama bugüne kadar olan süreçte kımıldama yoktu. Sadece içeride dolar kurunun 27 lira üzerine yükselmesi gram altında rekor tazelenmesine neden oldu. Yatırımcısına yılbaşından bu yana %55, son bir yılda %75 kazandırdı, dedi. Gram altındaki son durumu değerlendirirken makas aralığının geri döndüğünü vurgulayan Memiş, şöyle konuştu. Şu anda 1738-1755 lira. Resmi kurda 1710 lira seviyesinde. Vatandaşlarımızın mutlaka dikkat etmesi gereken makas aralıkları. Gram altında ve dolarda seçim süresindeki makas aralıkları geri geldi. Ekranlardaki fiyatlara vatandaşlar inanmasınlar. Hem makas aralıkları var hem de kurlarda ayrışma var. Gram altında 1800 lira direncinin takip ediyoruz. Ons altında 2350 dolar seviyesi var öngördüm. Yıl sonuna kadar hızlı toparlanma görebiliriz. Gram altın ons altında da destek görürse yılın ikinci yarısında daha üst seviyeleri de görebiliriz. Merkez Bankası faiz kararı var mesela, bir görmek lazım bunu. Belirsizliğin olduğu her ortamda altın gibi emtialara yükselişler yansır. Kısa vadede yükselişler devam edecektir ama ne zaman normalleşecektir, bunun cevabı henüz yok. Sıkıntılı bir sürecimiz var. TCMB'nin faiz kararları uzun yıllardır tahmin edilemiyor. Keşke öngörülebilir bir faiz kararı olsa da piyasalar rahat nefes alsa. Benim tahminim 300-350 baz puan seviyesinde bir artış olacağı yönünde ama yine de bir belirsizlik var. 22 Haziran'daki faiz kararı gibi etkili olan bir toplantı olmayacak. Çünkü güven gitti. Faiz artsa ne olur artmasa ne olur modunda insanlar. Önce güvenin geri kazanılması lazım. Rasyonel politikaların ve şeffaflığın netlik kazanması gerekiyor. İbre yukarı. Bu yükseliş trendi devam edecek ama nerede duracak, duracak mı? Burada tamamen bir belirsizlik var. Bugünkü koşullar, yeni zamlar enflasyonun geri gelmesinin tetikleyecektir. Yüksek enflasyon ve belirsizlikle birlikte pahalı bir hayat var. Merkez Bankası, politika faizini %15'ten %17,5'e yükseltme kararı aldı.
Bu karar, piyasa beklentilerine paralel olarak gerçekleşti. Geçen ay 650 baz puan artırılan faizin bugün de 500 baz puan artırılması bekleniyordu. Faiz kararı sonrası belirsizlik daha da netleşti. Döviz kurunda ise adeta sıçramış yaşandı. İslam Memiş'ten döviz, ev arsa alan için iç karartan paylaşım yaptı. Piyasa uzmanı İslam Memiş, Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından bir paylaşım yaparak insanların kafa karışıklığı yaşadığını ifade etti. Özellikle 22 Haziran'dan bu yana ev, araç, döviz, emtia gibi varlıkların alındığı durumlarda insanların endişeli olduğunu belirtti. Aldım ama iyi mi yaptım, elimde patlar mı, düşüncesinin hakim olduğunu söyledi. Memiş, insanların kararsızlık yaşadığını, beyinlerinin donmuş gibi hissettiklerini ve geleceği göremediklerini ifade etti. Bu durumda, insanların tat ve tuzdan yoksun bir şekilde hareket ettiklerini ekledi. Uzmanlar ise faiz oranlarındaki değişimler, finansal piyasalarda dalgalanmalara neden olabilir ve yatırımcıların risk algısını etkileyebileceğini aktardı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından paylaşılan faiz kararı ile birlikte uzmanlardan detaylar paylaşıldı. Piyasaya dair gelen açıklamalar ile yatırımcılar yeni yollar çizmeye başladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş açıklamalarında elinde altın, euro ve dolar bulunanlara seslendi. Uyarılar yapan uzman isim TV100'de yer alan köşesindeki yazısıyla piyasayı değerlendirdi. Faiz kararı sonrasında altın, dolar ve euro fiyatlarında da yükseliş bekleniyor. TCMB ve Para Politikası Kurulu, PPK tarafından bugün itibariyle açıklanacak faiz kararına dair tahminler gelmeye başladı. Piyasayı önemli ölçüde etkileyecek olan faiz kararı beklentileri ise TCMB'nin artışa gideceği yönünde oldu. Fakat henüz ne kadarlık bir artış yapılacağı belirsiz olurken, İslam Memiş'in açıklamalarına göre TCMB'nin kararlarını tahmin etmek oldukça zor. Tahminlerini paylaşan Memiş, 300 baz puan ile 350 baz puan arasında faiz artırımı yapılabileceğini duyurdu. Açıklamalarının detaylarında ise 500 veya daha yüksek beklentileri olanların da bulunduğunu belirtti. Piyasalarda iyimser bir beklentinin olmadığını duyuran uzman isim beklenti durumunun daha acılı olduğunun altını çizdi. Paylaşılan açıklamalara göre Türk lirasının, Türk lirası, hızlı bir şekilde değer kaybetmesi, 2023 yılının ikinci yarısında peş peşe zamların açıklanması ve hayat pahalılığının her geçen gün artmasıyla birlikte vatandaşın güveninin kalmadığını belirtiliyor. Açıklamalarının devamında İslam Memiş, TCMB faiz artıracak ancak kurlara bir şey yansımayacak. Piyasalara moral veremeyecek. Güveni tekrar kazanamayacak. Rakamlar tarafında oynama mutlaka olabilir. Ancak iyimserliği destekleyen, TL'ye rahat bir nefes aldıracak beklenti şimdilik yok. Dolar, TL'nin 30 lirayı gözüne kestirdiği bir ortamda önce piyasanın kontrol altına alınması gerek. Yatırımcının mevcut pozisyonunu koruması çok önemli.
Bu kadar büyük zamlar ve enflasyon karşısında zaten tamamen korunacak bir şey yok. Döviz, borsa, altın vesaire bunlar kısmen korudu. Tamamen korunmak gibi bir durum şu anda yok, ifadelerine yer verdi.